Hayda.
Şöyle bir şeydi galiba. Şöyle bir şeydi yani, anladın mı?
Ben mesaideyim.
Ben de mesai takılayım o zaman ya.
Gel altıma.
Bu ne lan? Oğlum ne yapıyorsun adama?
Ben ne yaptım salak, kendi kendine girdi altıma.
Çık lan altından.
Hareket, hareket edeyim mi? Emin misin?
Mazlum çıkamıyor musun? Oğlum. Lan.
Yazıklar olsun. Mazlum önce sokağa
Lan amına kodum salak, sen girdin ya altına.
Yazıklar olsun.
Ananı satayım, ne yapıyorsun manyak?
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Salak mısın oğlum sen? Atla şunu, atla gerizekalı seni.
Elim altı. E, telsiz iki, ikiye bağlanıp kuzeye bilgi alır mısınız durumu için?
Kuzey komiserden.
Aa,
Telsiz üçteler bu arada. Bilgin.
Ben iyiyim.
Olumlu bilgi.
Sen?
Ben de iyiyim. Kişiler?
Puf.
Hayda.
Hayır ya. Ah. Of.
Lan git artık. Hala peşimizde ya. Allah. Allah.
Ananı avradını.
Ananı sikeyim.
Gerek yok. Mazlum ateşli silahını kullanmaya ne kadar şeysin?
Sola girdi.
Ateşli silah. Buraya girdi mi o adam?
Herhalde girdi. İnşallah girmiş.
Her Herhalde girdi ne mazlum?
Vallahi ben öyle gördüm.
Evet evet.
Değil mi?
Evet.
Ben bir şey desem devamını getirebilir misiniz?
Ben...
Söyleyin.
Evet.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş.
Kul olurayım ben.
Ne?
Yapma yapma.
Soldum bir kere geriye dönersem.
Yok,
Yok olayım ben.
Koştum bir firara.
Beni görmezsen beni ara.
Kara kişi bin sobalara.
Kendisini bilmiyorum ama olsun yine söz uydururuk yine.
Amca sen ne diyeceksin kıza tanışınca?
Ne haber lan götün oğlu?
Öyle dersen olmaz ama.
Yani nasıl olmaz?
Taramalı beğeni, beğeni. Bak bile.
Taramada beğeni be.
Yani bir etkilenmez mi senin için?
Aklıma şey geldi ya. Aklıma şey geldi.
Belli saatlerde Can böyle şarkılar söylüyor amca.
Orospu çocukluğu tutuyor çünkü.
Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem. Tırırt tırırt tırıt.
Kalbini kırmış senin ama arkadaş
Ee,
Yok,
olarak E, barışmak istiyormuş.
Merve'ye de söylemedim.
Sevdiği başka biri varmış.
Ya
Oy.
E şey Ee,
bana bıçak salladı ya.
Kim lan?
Merve'yi dedim.
Lan şu Zoya yok mu Tom Zoya?
He.
Ha, ben karıştırdım.
Bana bıçak salladı zamanında.
Acılarım hevesli, güneş açar aheste.
Yok.
Başladı gel.
Bana bu, bu.
Lan boğuluyor mu? Ya. Ya bu çar niye böyle oğlum? Bu çar bozuk amına. Ya bu niye kahverengi? Ananı avradını sikeyim kanka, ne yapıyorsun ya? Ya Can ne yapıyorsun Can? Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım şimdi. Lan ananı avradını sik. Of Can ne yapıyorsun agam?
Drone havada.
Ne temiz mi?
Ne oldu oğlum? Ya ama ben dedim burada drone kaldırmayın dedim ama ya. Ya ama ben dedim burada drone kaldırmayın diye.
Tanesini bir tanesini de.
Alo, neredesin?
Yardım yardım inmeniz lazım.
Bekle, neredesin?
Yardım, acil yardım.
Neredesiniz oğlum?
Tren, ya, tren. Abi kötü yerdeyiz. Kötü yerde kaldım ben. Beni satın, beni satın.
Abi gel koş. Aşağıdan beni al. Gel, gel taşın arkasına gel. Buradayım, buradayım, buradayım. Taşın arkasına gel. Gel.
Güzel. <clears throat> Aa kötü kaldım ya. bir iki üç dört. İyi güzel.
Başka bir amire. Ama nasıl atlıyor? Ben buradan atlayamıyorum. Hı?
Zıbam diye atladım, gördün mü?
Adamı öldürseydiniz.
Ne yapayım oğlum, ben mi dedim atla orada. Açın mesafeleri Victor iki, aç biraz. Bunu ben alıyorum.
Araçları
alıyorum.
Ayırdılar.
Victor bir olarak devam ediyor.
Siyah bende.
Tekrar araç değişikliği yapıyorlar.
Lan çarpıyor mu?
Hattın hangisini takip ettin? Siyah isim o. İsiyi takip ediyorum.
Aşağı atladılar tren yoluna.
Siyah çok kapalı alanda.
Tırla kapatmışlar burayı.
Neden dertlendiriyorsunuz beni ya?
Ne bileyim.
Derdim de yok.
Ben zaten dertliyim.
Benim var.
Hayır derdim yok diye.
Ne derdin var?
Bir de bana dedi ki o kız bir daha gelmeyecek diyor. Sana bu nasıl iştir ya?
Öyle bir şey demedim ben. Öyle bir şey demedim.
Ne?
Nasıl demedin ya?
Öyle bir şey
Efekan demedim Efekan.
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey demedim.
Ha, hatırlamıyormuş.
Dede,
Ben sarhoştum, hatırlamıyorum ben öyle bir şey
Dede.
Çok sarhoştum.
demedim.
Tuana.
Sarhoştum, hatırlamıyorum.
Çok sarhoş. Hasan abi çok sarhoştum. Ne söylediysem.
Sarhoştum. Aa,
Lan yanacaksın, yanacaksın.
Dur suya koş, suya koş.
Koşsana. Ya. Ya.
Ne?
Ben bunun bir yolunu biliyorum.
Çıkın, çıkın, çıkın.
Ben bunun bir yolunu biliyorum.
Ağrımı alıyor. Ay,
Altıma sıçtım. <gasps> Manyak. Yerimden zıpladım. İster istemez bazı kelimeler kalıyor.
Ya bırak bana bahane laga luga yapma. İki hava atacağım diyor. Yok inanışım yok. Yok vejeteryanım. Yok tavuk eti bana dokunuyor. Balık eti yiyorum. Biliyoruz havalarınızı. Sanki ejderhanız var.
Belki vardır, o ayrı da sonuçta
Ah, var ejderha. Göster lan. Nerede ejderha? Göster. Resmini göster. Nerede ejderha?
Yani ejderhanın olunca
Valla bilmiyorum, spor salonu önlerinde falan filan.
Kim diyor, ne diyor? Söylesene bak gözünü seveyim.
Valla ben düğümleri alıyorum. Genellikle Nazlı falan söylüyor. Tuana'yla falan takılıyormuşsun ya.
Tuana'yla mı takılıyorum? Oğlum kızla bir iki saat takıldım sadece.
Ben
Alp sikerim bak şimdi sana.
Ne oldu bir
Oğlum bana yapacağına gön, dön atlası yaparız satayım.
Ya yok yok.
Allah Allah.
Alakası yok.
Da sana ne oldu oğlum? Sen kızı gördün mü? Bir konuştun mu?
Birader,
O tarz çekimler yapıyorsun. E, olabilir oğlum, Allah Allah.
Oha.
Ve senin nikahı.
Lan bu Cabbar abi ya.
Cabbar abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Neredesin sen ya?
Ne haber Özen?
Ya, abi.
Ha.